Gençler merhaba, bu dersimizde on ikinci sınıf seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı dersi birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık yapacağız. Örnek bir test yazılısı hazırladım. İkinci yazılarımız genelde test olur. Ee, bu yazılımızı çözerken de birlikte konularımıza değineceğiz. Hemen başlayalım. Ayrıca videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. İlk sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamının dışında kullanılmıştır? Gerçek anlam neydi? Akla gelmesi gereken ilk anlamda kullanıldıysa gerçek anlamda. Cevabımız Adana olacak. Okuyalım. Sadece bu anı ve bu aydınlığı Bursa Ovası denen kadehten içmekle kalacağım. Şimdi Bursa Ovası'nı kadehten içebilir misiniz? Hayır. Yani gerçek anlamı dışında kullanılmış. Dolayısıyla cevabımız Adana. Ama diğer şıklarına, şıklara baktığımızda içki bilginin ve aklın düşmanıdır. İçkinin adı gerçekte kavga ve gürültüdür. Burada içki aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanılmış. Sabahları annem beni bebek gibi pencerenin kenarına oturdurdu. Şimdi burada bebek, ben bebek miyim? Gerçek anlamı dışında kullanılmış demeyin. Burada bir benzetme yapılmış ama bebek ilk anlamıyla kullanılmış. D şıkkına bakıyoruz. Birkaç saat için yanardağın homurtuları diner gibi oluyordu. Tamam, burada homurtu derken bir kişileştirme yapılmış ama yanardağ derken e, ilk anlamıyla kullanmışız. Eski İstanbul için Silivri yoğurdu kışın sonu demekti. Yoğurt da yine akla gelen ilk anlamıyla kullanılmış. İkinci sorumuza bakıyoruz. Numaralandırılmış cümlelerde altıcı sözcüklerin hangi ikisi yakın anlamlıdır? Cevabımız üç ve dört olacak. Şimdi baktığımızda üç ve dört değil arkadaşlar. bir ve dört olacak. Yanlış işaretlemişiz. Yani Denizli olacak. Çünkü birinci şıkka bakıyorum. Birinci öncüle. Geçen gün Zeynep kadını sokak kapısının önünde benden yakınırken yakaladım. Dördüncü şıkka baktığımda beni İstanbul'a üniversiteye göndermediği için zaman zaman babama sızlanırdım. Sızlanmak ve yakınmak nedir? Birbiriyle yakın anlamlıdır. Cevabımız bir ve dört olacak. Cevabımız Denizli'dir. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisine soyut anlamlı sözcüğe yer verilmemiştir? Somut sözcükler beş duyu organımızla algılayabildiğimiz sözcüklerdir. Soyut sözcükler ise beş duyu organımızla algılayamadığımız sözcüklerdir. Önce de bize diyor ki şairler duyduklarını anlatırken salt somut sözcüklerle yetinmez, soyut sözcüklerden de yararlanır. Ve bize şıklarda hangisine soyut sözcüğe yer verilmemiştir diyor. Okuyalım. Yan yana sessizce mevsimle keder. Keder soyuttur. Hicrana aldanmış kalbimde geçsin. Hicran soyuttur. Esen rüzgarlara sen neşeni ver. Neşe soyuttur.
Bunca güzelliğini nasıl koyup gideceğiz? Güzellik soyuttur. Tahtayı kurt oydu, taş yosunlandı. Baktığımızda burada tahta, kurt, oyuk, taş, yosun hepsi somut sözcüklerdir. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Bu parçada günlüklerle ilgili hangisine değinilmemiştir? Günlükler içinde bulunduğumuz günün koşullarıyla şekillenmiş, günlük ihtiyaçları, izlenimleri, kaygıları, eğilimleri yansıtan yazılardır. Rastlantılar belirler bu yazıların yönünü. O gün düşündüklerinizi saptırmadan yazarsınız günlüklerde. Hele onları bir gün kitap haline getirme düşünceniz yoksa kimseyle paylaşmayacağınız sırlarınızı onlarda dile getirirsiniz. Yazarla ilgili bilgi toplayan kişilerin günlüklere yönelmesi de bundandır. Hangisine değinilmemiştir diyor. Anlatıma özen gösterilmeden yazıldığına buna değinmemişiz. Ama yazarlara yönelik araştırmalara kaynaklık ettiğine değişmiş, değinmiş miyiz? Evet, değinmişiz. Baktığımızda yazarla ilgili bilgi toplayan kişilerin günlüklere yönelmesi bundandır. Yani son cümlemizde B şıkkına değinmişiz. Yazıldığı günün durumunu yansıttığına bakın ilk cümlemizde e, günün koşullarıyla şekillendiği e, ve eğilimleri yansıttığı, kaygıları, eğilimleri yansıttığı diyor, değinmişiz. Başkalarına anlatılmayan bilgiler içerdiğini, evet bakın sırlarınızı onlara dile getirirsiniz diyor. Yazarın içinden geçenleri olduğu gibi aktardığına, e, baktığımızda o gün düşündüklerinizi saptırmadan yazarsınız. Günlüklere sözcüğüyle yine cümlesiyle yine E şıkkında eleriz. Dolayısıyla cevabımız Adana olur. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Bacon'un denemeciliğinin özelliklerinden değildir? Bacon ile Montaigue'un denemeciliği arasında önemli bir ayrım vardır. Bacon'un denemelerin, denemelerindeki anlatımda Montaigue'un kendine dönük, görünüşte gelişi güzel, söyleşici sesinden daha çok kişisel olmayan, özlü, betimci, nesnel bir ses göze çarpar. Bacon'un çabası Montaigne gibi kendini anlatmak değil, gözlemlere, deneylere dayanarak insanlığın yaşamına uygulanabilecek, ona yararlı olabilecek bir bilgelik ortaya koymaktır. Bacon'un denemeciliğinin özellikleri arasında sohbet havası taşıması sayılamaz. Ama bakın anlatımın tarafsız olması, zaten nesnellikten bahsetmişiz. İnsanlara yararlı olmaya çabalaması, yine e, insanlık yaşamına uygulanabilecek, ona yararlı olabilecek bilgelik derken bahsetmişiz. Gözleme ve deneye dayalı olması, evet yine bakın gözlemlere, deneylere dayanarak diyor bahsetmişiz. Kişisel olmamaya özen göstermesi nesnel bir ses göze çarpar cümlesiyle sağlanmış, yani cevabımız Bursa'dır. Bu parçanın anlatımında özellikle hangisinden yararlanılmıştır? Schiller yazacağı eseri daha önce başkalarıyla tartışmaktan zevk alırdı. Goethe ise bir eser üzerinde konuşmanın yaratmanın gücünü azaltacağına inanmıştı. Yaratma sırasında kendi içine kapanır, susardı. Schiller başıboş, özgür, isyankar bir tek kelimeyle genç bir şairdi.
Goethe yalnızca yaşamın belli bir döneminde böyle dolu düzgün bir yaşam sürüp hevesini almış, ondan sonra tüm yaşam boyunca düzenli, dengeli, ölçülü olmuştu. Schiller romantikti, Goethe çağının romantik şairlerini beğenmiyordu. Baktığımızda burada Goethe ile Schiller'ı karşılaştırmışız. Bir karşılaştırma söz konusudur. E, şimdi ufak e, şeylere değinelim, şıklara değinelim. Karşılaştırmada iki kişi, iki nesne ya da iki olay vardır ve iyi kötü yönleriyle karşılaştırılır. Tanık gösterme ise e, bir kişinin sözcüklerine dayanarak bir düşünceyi desteklemektir. Ve tanık gösterme cümlelerinde tırnak içerisinde kişinin sözü vardır e, ve direkt dedi, yani doğrudan anlatımla aktarılır. Veya onun da dediği gibi der ve cümleyi getirir. Mesela e, Atatürk'ün bir sözüne değinelim. E, mesela ne mutlu Türk'üm diyene. Atatürk'ün de dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene ya da Atatürk tırnak içinde ne mutlu Türk'üm diyene demiştir şeklinde kullandığınızda işte bu tanık göstermektir. Tanımlama ise soruya nedir sorusunu sorduğumuzda cümleye cevap verir. Bir tanım verir ve siz o cümleye nedir sorusunu sorduğunuzda cevap alıyorsanız tanımlama yapılmıştır. Örneklendirme zaten düşünceyi e, geliştirmek için kullanılan bir yöntemdir. E, parçayı geliştirmek ve düşünceyi desteklemek için örnekler verilir. Açıklama paragrafı ise e, açıklama paragraflarında yalnızca bilgi vermek amacı güdülür ve nesneldir. Okuyucuyu aydınlatmak, bilgilendirmek ana amaçtır. Geldik sekizinci sorumuza. Aşağıdaki cümlelerde yer alan alt çizgi sözcüklerin hangisinde ses düşmesi olmamıştır? Cevabımız umudumuzu olacak. Umut, umudumuz olarak geçmiş ve ses düşmesi yoktur. Diğer şıklara baktığımızda sabır, sabrı olmuş, ı düşmüş. İleri sözcüğü ilerleyen olmuş ve iyi düşmüş. Boyun sözcüğü boynu olmuş, u düşmüş. Ömür sözcüğü ömrü olmuş ve ü düşmüş. Dolayısıyla ses düşmesi olmayan yalnızca umudumuzdur. Dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Numaralandırılmış yerlerin hangisinde soru işareti konulmalıdır? Kaan'ın ne işle uğraştığını çok merak ediyorduk. Nokta. Her gün nereye gider? Tabii soru işareti olabilir ama bakın küçük harfle başlamış. Ve cümleye devam ediyor. Nerelerde dolaşır? Kimlerle gezer? Ne iş yapardı? Beşinci e, boşluğa gelmesi gerekiyor. Çünkü soru işaretinden sonra bizim cümlemiz büyük harfle başlaması gerekir ve büyük harfle başlamamış. Ve e, bu tarz sözcüklerde araya virgül, virgül, virgül koyarız. En sonunda soru işareti koyarak hepsinin soru anlamını sağlamış oluruz. Yani biz her gün nereye gider? Virgül. Nerelerde dolaşır? Virgül. Kimlerle gezer? Virgül. Ne iş yapardı? Soru işareti dememiz gerekiyor. Cevabımız Edirne'dir. Onuncu sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi topluluk ismi kullanılmıştır? Topluluk ismi nedir? Topluluk ismi lerler çoğul eki getirmeden birden fazla bir şeyi, kişiyi kastetmektir. Mesela Ordu. Bunlar eki getirilmemiş ama bir kişiyi kastetmiyor bakın. Bir topluluğu kastediyor. Bu topluluk ismidir. Demet, düzine. Ne bunlar da nedir? Bir tane nesneyi kastetmiyor. Birden fazla nesneyi kastediyor. İşte bu da yine topluluk ismidir. Baktığımızda takım ancak öğleye doğru toplanmıştı. Takım dediğimizde e, buradaki takımda birden fazla kişi vardır. Dolayısıyla bir, bir topluluk ismidir. on birinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde eylemin en az iki kez gerçekleştiği kesindir? Öksüz gönlümde yine bir dert uyandı anne. Bakın yine diyor. Tekrarlayan bir şeyden söz ediyor. Daha önce mutlaka gerçekleşmiş. Yani bir kere olmuş, iki kere olmuş ve tekrar olmuş. Yine sözcüğüyle e, bu, bu olayın birden fazla kez gerçekleştiği söyleniyor. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. on ikinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük çıkarılırsa cümlede bir anlam ve anlatım bozukluğu meydana gelmez. Şimdi çıkarılırsa dediğine göre bizim cümlemizde aynı anlama gelen başka bir sözcük daha var. Yani iki tane aynı anlama gelen sözcük kullanılmış ki birini çıkardığında anlamda değişiklik olmuyor ya da anlatım bozukluğu meydana gelmiyor. O zaman cevabımız Adana'dır. İnsan dilini tutup konuşmadıkça ayıbı da hüneri de gizli kalır. Dilini tutmakla konuşmamak zaten aynıdır. Siz oradan dilini tutmayı çıkardığınızda insan konuşmadıkça ayıbı da hüneri de gizli kalır dediğinizde yine aynı anlamı sağlamış oluyorsunuz. Anlamda bir daralma yok. O yüzden cevabımız Adana'dır. Şimdi on üçüncü sorumuza bakıyoruz. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangi ikisinde altı çizili sözcükler anlamca en yakındır? bir ve dört diyoruz baktığımızda. Kimselere benzemeyen o hali birden aklıma geldi. Giderken ansızın dönüp pencereme bakardı zaten. Bak giderken birden dönüp pencereme bakardı. Kimselere benzemeyen o hali ansızın aklıma geldi. Her iki sözcük de birbirinin yerine kullanılabiliyor. Aynı anlamı taşıyor. Dolayısıyla yakındır diyoruz. on dördüncü sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde tahmin anlamı vardır? Olmamış bir şey ama tahmin ediyor. Öyle olabileceğini. Bu anlamı arayacağız. Bakalım, beni romanlar dünyasıyla tanıştıran Güney Amerikalı biriydim. Bitkin düşene kadar çene çalmaya bayılırdık. O uzun ve heyecanlı söyleşilerimizden olağan dışı bir şeyler doğmakta olduğunu sezmiştim. O anı kesin olarak anımsıyorum. Gecenin geç saatiydi ve eve dönmek için ıssız bir yerde otobüs bekliyorduk. Cevabımız üç olacak. Az önce de vurgulayarak okumuştum. Sezmiştim diyerek orada sezmek, tahmin etmek anlamında kullanılır. Yerine bakın sezmeye tahmin etmek getirin. O uzun ve heyecanlı söyleşilerimizden olağan dışı bir şeyler doğmakta olduğunu tahmin etmiştim. Uydu mu? Uydu. O zaman cevabımız Ceyhan'dır. on beşinci sorumuza bakıyoruz. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisi röportajın özelliklerinden değildir? Bir bakalım parçamıza.
Röportaj hem canlı, hem belgeli, hem öğretici, hem de bilgilendirici özellikleriyle düz yazı içinde ayrı bir yere sahiptir. Ayrıca estetik kaygı taşıması da dikkate alınırsa onun öteki edebi türlerden söz gelişi bir romandan, bir öyküden, bir tiyatro eserinden hiç de aşağı kalmadığı görülür. Bir başka deyişle bu tür anlatım türleri içinde ayrı bir değere sahiptir. Cevabımız en çok ilgi gören edebi tür olmasıdır. Bizim paragrafımızda röportajın en çok ilgi gören bir edebi tür olmasından bahsetmiyor. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. on altıncı sorumuza bakalım. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmıştır? Romanın gereği gerçek hayatı olduğu gibi göstermektir. Bunun için romancı en küçük ayrıntıları anlatmaktan çekinmez. Öykü ise hayatı olduğu gibi göstermek kaygısına değildir. Öykü, okurlara bazı kimselerin bazı hallerini anlatmak ister. Romanda bir ailenin içine girer, onunla birlikte yemek yer, çalışır, sever, nefret ederiz. Öyküde ise ancak evin önünden geçer, açık bir pencereden bakıp masa başına toplanmış aileye bir göz gezdiririz. Aile fertlerinin hallerinden, işittiğimiz bazı sözcüklerden her birinin yaşamı, kişiliği üzerinden fikir ediniriz. Şimdi ben paragrafı okuduğumda roman ve öyküyü kıyasladığını görüyorum. Zaten öykü ise diyerek direkt bir karşılaştırma cümlesi kurmuş oluyor. Dolayısıyla bizim parçamız karşılaştırma anlatım türünden yararlanmıştır. on yedinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde ulama yoktur? Ulama nedir? Ulama deyince aklınıza mesela şu gelebilir. Kendinizi bir örnek üzerinden kodlayabilirsiniz. Mehmet Akif Ersoy. Bakın bir e, kelime ünsüzle bitecek ama ünlüyle başlayacak. Mehmet T ile bitiyor, Akif A ile başlıyor. Ünsüzle bitti, ünlüyle bit başladı. Ulama var. Akif F ile bitiyor, Ersoy E ile başlıyor. Yani ünsüzle bitti, ünlüyle başladı, ulama var. Bunu kodlayabilirsiniz. Bizim de hangisinde ulama yoktur diyor. Sen onu benim kadar tanımazsın. Sözcüğümüzde ulama yoktur. Neden? Bak. E, ünlüyle bitmiş, ünsüzle başlamış, ünsüzle bitmiş, ünsüzle başlamış ve R ile bitmiş, T ile başlamış. Buradaki virgül olduğu için o ünsüzle ünlüyü saymıyoruz. Virgül varsa ulama arayamayız. Şimdi bakıyoruz diğer şıklara. E, gözlerimin önünden derken orada bir ulama vardır. Mesela yıllar önce derken ulama vardır. Ee, dün akşam derken ulama vardır. Ee, ve geçen ömre derken yine ulama vardır. O yüzden cevabımız Bursa'dır. on sekizinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde eylemin anlamına kesinlik katan bir sözcük kullanılmıştır? Kul günah işlerse elbet alçalır. Elbet, elbetteki sözcükler e, kesinlik anlamı katmaktadır. on dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki dizelerden hangisinde topluluk ismi kullanılmıştır? Ayaş yollarında kervanın mı var? Kervanda da yine bir topluluktan bahsediyoruz. Topluluk adı neydi? Lerler eki kullanmayacaktık ama bir topluluktan bahsedecektik. Cevabımız Adana'dır.
yirminci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna soru işareti konulmaz? Yusuf bir daha ne zaman gelir? Bilmiyorum. Bakın gelirden sonra virgül koymuş. Bir sonraki kelimemiz bilmiyorum. Soru cümlesi değildir. Dolayısıyla nokta konur. Ama mesela siz de gitmiş miydiniz daha önce Erzurum'a? Evet, miydiniz ortada kalmış ama arada hiçbir noktalama işareti yok. Dolayısıyla bu bir soru cümlesidir. Soru işareti kullanılmalıdır. Siz bu kitapçıktaki hangi soruları çözemediniz? Soru cümlesidir. Kim size burada toplantı olduğunu söyledi? Soru cümlesidir. Nasıl bir kitap istediğini size söylemiş miydi? Soru cümlesidir. Ama Yusuf bir daha ne zaman gelir? Bilmiyorum diyor. Bu bir soru cümlesi değildir. Ne zaman geleceğini bilmediğini ifade ediyor. O yüzden Bursa'dır doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, hepinizin yazılısına şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.